Selamünaleyküm hocalarım. on sekizinci soruyla devam ediyorum. Hazreti Ebubekir döneminde fetih hareketleri nereye yapılmıştır? Irak ve Suriye'ye yapılmıştır. Mısır ve Kuzey Afrika Hazreti Ömer zamanında, biraz sonra sorular gelecek. Kıbrıs'ta Hazreti Osman zamanında fethedilmiştir. Mısır ve Kuzey Afrika'ya fetih hareketleri Hazreti Ömer zamanında. Ee, Mısır, heh, Mısır fethedildi. Kim tarafından? Amr bin As tarafından. Mısır Fatihi Amr bin As. Hemen soruya geçiyoruz. Hazreti Ömer'in vahiy ile uyumlu görüş, görüş belirtmesinden dolayı onun bu görüşlerine Muvafakat-ı Ömer denmiştir. Muvafakat-ı Ömer neye deniyormuş? Hazreti Ömer'in vahiy ile uyumlu görüşlerine deniyormuş. Şimdi diyor ki hangileri bu görüşe örnektir? Ee, önceden söylüyorum hepsi. Üçü de bu görüşe örnek. Ona göre dinleyin. Şarabın kesin olarak haram kılınması. Hazreti Ömer diyor şarap kesin olarak haram kılınmalı diyor. Sonra hemen ayet geliyor. Hazreti Peygamber'in hanımlarının misafirlerle perde arkasından konuşması. Bu öneride bulunuyor, hemen ayet geliyor. Münafıkların başı Abdullah bin Ubey. Hatırlıyorsunuz bir sürü şey anlattım. Abdullah bin Ubey'in cenaze namazının kılınmaması. Abdullah bin Ubey'in cenaze namazı kılınmamış ve Abdullah bin Ubey kim? Münafıkların başı. Abdullah bin Ubey ile ilgili bir sürü soru gelebilir. Ee, daha sonra da kılınmasın demiş ve sonra ayet inmiş. Bunun cevabı hepsi. Hemen diğerine geçiyorum. yirminci soru. Hazreti Ömer hilafete hangi şekilde gelmiştir? Hazreti Ömer hilafete vasiyet yoluyla geldi. Hazreti Ebubekir vasiyet etti. Hazreti Osman'a yazdırdı. Dedi ki benden sonra Hazreti Ömer, Ömer başa gelsin, halife olsun dedi. Seçimle gelen kim? Hazreti Ebubekir. Şura toplantısıyla gelen kim? Hazreti Osman. Hazreti Osman'ın şurasını Hazreti Ömer belirlemiştir. <clears throat> Dedi ki Hazreti Ali, Hazreti Osman, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Sa'd bin Ebi Vakkas, Peygamber Efendimiz'in dayısı. Daha sonra sorularda gelecek, yine söyleyeceğim. Abdurrahman bin Avf artı Abdullah bin Ömer. Şuramız bunlar. Tamam mı? Şu altı kişi. Ee, bu altıdan biri seçilecek. Eğer o oylar eşit olursa Abdullah bin Ömer, yani oğlu, Hazreti Ömer'in oğlu oy kullanacak. Eşitliği bozacak. Şimdi e, şura toplanıyor. Bir tane hakem seçiyorlar. Aslında bu hakem fikrini Abdurrahman bin Avf ortaya atıyor. Hiç kimse bu göreve talip olmayınca da Abdurrahman bin Avf diyor ki tamam o zaman hakem ben olayım diyor. Gidiyor şehirlilerden herkese soruyor kimi istersiniz, kim olsun diye. En son Hazreti Ali ile Hazreti Osman arasında karar kılıyorlar. E, daha sonra onlara soruyor.
E, Allah'ın e, vahiy ve sünnete uyacağınıza dair e, Allah'a itaat edecek misiniz? Peygamber sünnetine itaat edecek misiniz diye soruyor. Buna ilgili tam bir soru var, onu bilirsiniz metni. E, Hazreti Ali gücümün yettiği gibi diyor. Hazreti Osman da diyor ki evet, tereddütsüz dediği için Hazreti Osman'ı seçiyor. Abdurrahman bin Avf. Şura toplantısına gelen Hazreti Osman ilahi emir değil, kendi isteği değil zaten. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ömer dönemi Irak cephesinde yapılan fetih hareketlerinden değildir? Hazreti Ömer dönemi Irak cephesi. Şimdi Hazreti Ömer dönemini ikiye ayırıyorum. Irak cephesi, buna İran cephesi de diyebiliriz. Irak-İran cephesi. Bir de Suriye cephesi. Irak-İran cephesi dediğimiz Sasaniler, Suriye cephesi Bizans. Tamam mı? Irak-İran dediğim zaman Sasanileri anlayacağız. Suriye dediğim zaman Bizans'ı. Bizans deyince Suriye, Sasani deyince Irak, İran anlayacağız. Şimdi Irak, İran, Sasanilerle yapılan savaşları sırasıyla yazıyorum. Köprü Savaşı, Kadisiye Savaşı, Celula Savaşı ve Nihavend Savaşı. Bizans'la yapılanları yazıyorum. Fil, Mercurrum ve Yermük. Şimdi Bizans'a bir tane daha yazacağım. Şuraya. Fihlin üstüne. Ecnadeyn. Onu şöyle, o yüzden öyle. Neden öyle yazdım? Ee, Hazreti Ebubekir zamanında yapıldı. Şimdi şu yazdıklarımın hepsi, kırmızı yazdıklarımın hepsi Hazreti Ömer zamanında yapılan. Ee, maviyle yazdığım Hazreti Ebubekir zamanında yapıldı. Şimdi o zaman Suriye fetihleri Hazreti Ebubekir zamanında başlamış, Hazreti Ömer zamanında devam etmiş diyeceğiz. Suriye'nin fethi Hazreti Ömer zamanında gerçekleşti. Hazreti Ebubekir zamanında başladı. Anlatıyorum. Köprü Savaşı. Köprü Savaşı'nda bizim ee, burası çok karıştı ama şuralara yazacağız artık. Köprü Savaşı'nda bizim komutanımız bizim komutanımız Ubeyde görünüyor mu? Görünüyor. Ubeyde Es-Sekafi. Komutanımız Ubeyde Es-Sekafi. Daha yeni Müslüman olmuş. Ee, köprü, şimdi Sasaniler şimdinin şey gibi düşünün. Sasaniler Bizans'ı Rusya ile Amerika gibi. Hiç kimse bunlara karşı e, savaşmaya cesaret edemiyor. Köprü savaşı yapılacak. Hazreti Ömer diyor ki kim komutan olmak ister? Hiç kimse kendini öne atmıyor. Amr bin As var, Sa'd bin Ebi Vakkas var, Halid bin Velid var. Kimse öne atmıyor kendini. Ubeyde Es-Sekafi'yi seçiyor Hazreti Ömer. Aslında o kendi istemiş. İstemiş ama neler olmuş. Şimdi Ubeyde Es-Sekafi bu savaşta fillerle ilk defa karşılaşıyor. Filler. Şimdi bu bu savaş şöyle Fırat Nehri'nde oluyor. Tamam mı? Fırat Nehri'nin kenarında.
Ee, Fırat Nehri'nin kenarında olduğu için burada bir köprü var. Şimdi e, Araplar da daha önce köprü görmemiş. Komutan köprüden savaşçılarımızı, askerleri geçiriyor. Daha sonra köprüyü yıktırıyor. Arkalarını da suya veriyorlar. Oysa ki Hazreti Ömer dedi ki giderken arkanızı çöle verin, suya vermeyin. Siz Arapsınız, suda savaşmayı bilmezsiniz diyor. Oysa ki onlar dinlemiyorlar, bunu fark etmiyor. Yani onu yapamıyor Ubeyde Sekafi. Sonra burada da kısa küçük bir alan oluşuyor haliyle. Buradan düşman vuruyor. Onlar yapamıyorlar. İlk defa fillerle karşılaşmışlar. Karşı koyamıyorlar. Ubeyde Es-Sekafi filin üstüne yürüyor. Kendi kendine onunla böyle e, mübareze ediyor. Mübareze hatırlıyorsunuz, teke tek vuruşma. Gidiyor artık fillere bu şekilde ben karşı koyacağım diyor. Lakin filin e, hortumunu kesiyor. Fil de artık böyle ne yapacağını şaşırıp Ubeyde Es-Sekafi'yi ayakları altında ezip öldürüyor. Biz bu savaşı kaybettik. Köprü savaşı kaybedildi. Şimdi Kadisiye Savaşı. Köprüden sonra Kadisiye Savaşı yapıldı. Kadisiye Savaşı'ndaki komutanımız Sa'd bin Ebi Vakkas. Buraya yazmayayım, söyleyeyim. Ee, karşı tarafın komutanı da Rüstem. Rüstem şiirler söyleyen birisiydi. Ee, Kadisiye'de Medain'i ele geçirdik. Biz Kadisiye'de e, şey aldık. Irak ve İran'ın fetih kapıları bize açıldı. Irak ve İran'ın kapıları bize açıldı Kadisiye'de. İlk Irak cephesinde kazandığımız ilk savaş Kadisiye. Hazreti Ömer zamanında. Sa'd bin Ebi Vakkas başkanlığı, şey komutanlığında. Celula, sonra Celula'ya kaçtılar Kadisiye'den. Celula'da onları tekrar e, bir güzel kılıçtan geçirdik. Yine kazandık ve nihayet Sasanilerin e, fethi gerçekleşti. Sasanilere son verilen Nihavent Savaşı, Irak ve İran, e, İran'ın fethi. Nihavent, İran'ın fethi diye geçiyor. Şimdi İran'ın fethi Nihavent Savaşı Fethül Futuh diye geçiyor ve Hazarlarla yani Türklerle Müslümanlar komşu oluyor bu savaşta. Ee, burada Fihl ve Mercur Rum Savaşı Heraklius'un komutanlığında yapılıyor. Yermük Savaşı da Heraklius'un oğlu Theodoros'la yapılıyor. Ee, Yermük Savaşı'nda bizim komutanımız Halid bin Velid. Yermük Savaşı'nda e, Suriye fethedildi. Peki Suriye'nin kapıları hangi savaşta açılmıştı? Ecnadeyn Savaşı'nda açılmıştı. Şimdi yirmi birinci soruya cevap veriyoruz. Irak cephesinde yapılan fetih hareketlerinden değildir. O zaman Suriye'de olan Yermük. Tamam. Geçtim. yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi Sasani, Sasani İmparatorluğu'na son veren savaştır? Biraz önce söyledim. Nihavent Savaşı. Nihavent Savaşı Sasanilere son verdi. O yüzden adı Fethül Futuh. Fütuh. Ee, Hazarlara komşu olduk. İran fethedildi. Hazarlar Türkler. Köprü Savaşı Irak e, Sasanilerle yaptığımız ve kaybettiğimiz savaş. Fillerle ilk defa karşılaştık. Übeyde Es-Sekafi komutanlığında. Ecnadeyn Savaşı bize Suriye kapılarını açan savaş. Suriye kapılarını açtı.
Bu savaş ne zaman yapıldı? Hazreti Ebubekir zamanında. Fihli Savaşı Suriye yani Bizans'a karşı yapılan Hazreti Ömer dönemindeki ilk savaş. Yermük Savaşı Suriye'yi fethettiğimiz savaş. yirmi üçüncü soruyla devam ediyorum. Fethül Futuh, Fetihler Fethi olarak İslam tarihine geçen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Nihavend Savaşı. Nihavend Savaşı'nda ne olmuştu? İran-Irak cephesinde Sasanilere karşı savaşıldı. İran fethedildi. Sasanilere son verildi. Türklerle, e, hangi Türkler? Hazarlar, Yahudi Türklerle komşu olundu. Müslümanlar komşu oldular Nihavend Savaşı'nda. Mısır'ın fethi, Mısır Fatihi kimdi? Amr bin As. Böyle pat diye söyleyeceksiniz bunları. Mekke'nin fethi hangi savaşa sebep olmuştu? Huneyn Savaşı'na sebep olmuştu. Putlardan dolayı hatırlarsınız. Yermük Savaşı, Suriye'nin fethedildiği savaş. Bizans'a karşı. Suriye, Bizans biliyorsunuz. Suriye fethedildi. Kim komutanlığında? Halid bin Velid komutanlığında. Şimdi şununla ilgili bir şey de söyleyeyim. Halid bin Velid komutanlığında fethedildi ya, burada çok güzel bir e, galibiyet alındı. Daha sonra Filistin'de de fetih hareketleri devam ediyordu. Filistinliler korktular ve e, Kudüs'ün anahtarını Halid bin Velid'den korktular. Kudüs'ün anahtarını götürüp Hazreti Ömer'e verdiler. Aman Halid bin Velid bize bulaşmasın diye. Yemame Savaşı'nı hatırlar mısınız? Müseylimetül Kezzab'a karşı savaşılmıştı. Peygamberlik iddiasında bulunan Bedir'den sonraki en şiddetli muharebeydi ve Kur'an-ı Kerim'in cem'ini zorunlu hale getiren savaştı. Müslümanların ilk kez fillerle karşılaştıkları komutan Ubeyde Es-Sekafi'nin bir fil ile mübareze etmesi sonucu şehit olması ve Müslümanların Sasaniler karşısında yenilgiye uğradıkları savaş aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de Köprü Savaşı. Kadisiye Savaşı bize Irak, İran'ın kapılarını açan savaş. Kadisiye Savaşı'nda komutanımız Sa'd bin Ebi Vakkas, Peygamber Efendimizin dayısı. Kadisiye Savaşı'nda Medain ele geçirildi. Medain ne? Sasanilerin başkenti ve komutanları Rüstem öldürüldü. Zaten Rüstem öldükten sonra şey ordu kendini bırakmış, o şekilde kazanmışız. Kadisiye'den Celula'ya kaçmışlardı. Celula'da bir yenilgi daha aldık. E, yenilgi değil, galibiyet aldık. Yenilgi aldılar. Daha sonra da Nihavend Savaşı'yla İran fethedildi. Fethül Futuh, Fethül Futuh adı Sasanilere son verildi. Bunlar şurası e, Irak-İran cephesi. Sasaniler. Bu Suriye cephesi. Bununla ne oldu? Suriye fethedildi. Suriye'nin kapılarını açan savaş Ecnadeyn Savaşı. Ecnadeyn Savaşı kim zamanında? Hazreti Ebubekir zamanında. Peki Suriye cephesinde olan diğer savaşlar hangileriydi? Fihl ve Mercurrum. Üç tane nereye yazdım? <laughs> Tamam. Aşağıdakilerden hangisi Müslümanlara Kuzey Irak ve İran'ın kapılarını açan meydan savaşıdır? Biraz önce söyledim. Kadisiye Savaşı, Sa'd bin Ebi Vakkas başkanlığında. Ecnadeyn bize Suriye'nin kapısını açan savaş. Köprü Savaşı'nı kaybettik. Ee, Yermük, Suriye'yi fethettiğimiz savaş. Nihavend Savaşı da Sasanilere son verdiğimiz savaş. Müslümanların Kadisiye Savaşı'nda Sasanilerden elde ettikleri ganimetlerin en kıymetlisi olan Sasanilerle Kadisiye'de ganimetlerin en kıymetlisi olan İran sancağının adı Direfşi Kaviyani. Bunu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Olur ya, gelir. Kadisiye Savaşı'nda Sa'd bin Ebi Vakkas komutasında Medain'i ele geçirdik ve Irak, İran kapıları bize açıldı. Medain, Kadisiye'de Sasanilerin başkenti ele geçirdik. Kusva Peygamber Efendimizin dedesinin adı Liva. Kusay bin Kilab'ın Medine e, Medine neydi? Hani görevler vardı ya bir sürü. O bu sancaktarlık. Sancaktarlık. Ee, Sasani sancağı zaten değil. Verilenlerden kaç tanesi Hazreti Ömer zamanı yapılan faaliyetlerdendir? Şimdi Hazreti Ömer zamanı ilk kadı ataması yapılmış. İlk kez divan kurulmuş. İlk kez haraç vergisi konulmuş. Irak topraklarına dokunulmamış, topraklara karşılık haraç vergisi alınmış. İlk kez cizye Peygamber Efendimiz döneminde hicri takvim oluşturulmuş Hazreti Ömer döneminde. Kadir Kudat makamı hayır Abbasilerin Harun Reşit en parlak dönemi Harun Reşit döneminde Kadir Kudatlık oluşturuluyor. Yani cevap dört. Şimdi, şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Hazreti Ömer'in kendi içtihatları var. Şimdi Muvafakat-ı Ömer vardı ya bir. Hani ayetlerle şey oluyordu. Örtüşen fikirleri vardı. Bir de Hazreti Ömer'in kendi içtihatları var. Şu soruyu şey yapalım, silelim, şuraya yazayım. Hazreti Ömer'in içtihatları şunlar. Artık diyor müellefeyi kuluba pay yok. Pay yok. Vermiyoruz artık diyor. Teravih namazları, bunu hepimiz biliyoruz zaten. Teravih namazları cemaatle kılınsın diyor. Kıtlık döneminde, kıtlık zamanı e, hırsıza had cezası uygulanmasın diyor. Daha sonra ha, ehli kitap kadınlarla evlenmeyin diyor. Bir de sarhoşluk sarhoşluk cezasını Arttırmış. Bunlar da Hazreti Ömer'in kendi içtihatları. Bunları da böyle bilebiliriz. Bunları da sorabilirler. yirmi sekizinci soru. Hulefai Raşidin döneminde Müslüman Araplarla Bizanslılar arasında yapılan, Müslümanların galibiyetiyle sonuçlanan en büyük deniz savaşı, Müslümanların ilk deniz zaferi Zatüs Savari'dir arkadaşlar. Şimdi şuraya Bizanslılarla yaptığımız savaşları sırasıyla yazalım bakın. Mute, Usame ordusu, Ecnadeyn, Fihl, Mercurrum, Yermük, ee, buraya Kıbrıs'ın fethi. Aslında buraya Zatüs Savari yazacak. Neyse. Kıbrıs'ın fethi, Zatüs Savari. Şimdi Mute, Bizanslarla yaptığımız ilk savaş. Peygamber Efendimiz döneminde. Üsame ordusuyla Ecnadeyn Hazreti Ebubekir döneminde. Ecnadeyn'e ne demiştik? Suriye'nin kapısını açan. Üsame ordusu e, aslında şey Bizans'a gitti ama savaşmadan döndü. O yüzden Hazreti Ebubekir dönemi Ecnadeyn Savaşı Bizans'la yapıldı diyoruz. Fihl, Mercurum ve Yermük Hazreti Ömer zamanı. Kıbrıs'ın fethi Zatüs Savari'de Hazreti Osman zamanı. Yermük'le Suriye fethedildi. Zatüs Savari'de Müslümanların ilk deniz zaferini aldıkları savaş Bizanslılara karşı. Şimdi Kıbrıs'ın fethi Hazreti Osman zamanı. Zatüs Savari Hazreti Osman. Belencer Abadile'de Hazreti Osman zamanı. Bu Abdullahlar Savaşı. İsmini bilelim yeterli. Abdullahlar Savaşı. yedi tane Abdullah isimli sahabe savaştığı için böyle bir isim almış. Belencer, hatırlar mısınız? Nihavent Savaşı'yla Sasanilere son vermiştik ve Hazar, Hazarlılarla, Hazarlı Türklerle komşu olmuştuk. Hazarlı Türklerle Hazreti Osman zamanında Belencer Savaşı'nı yapıp e, kötü bir şekilde savaşı kaybediyoruz. Hazarlar kazanıyor. Ve Kıbrıs'ın fethi. Tamam. Yani Hazreti Osman zamanında yapılan savaşlar hangileri? Şey olaylar, fethi hareketleri, Kıbrıs fethi, Zatüs Savari, Belencer ve Abadile savaşları. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Geçiyorum. Şimdi yirmi dokuzuncu sorumuz. Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim istinsah edilmiştir. Nüsha nüsha çoğaltılmıştır. Nüsha. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim nüshalarının gönderildiği yerlerden biri değildir? Ee, bu burada biz eşimle bir şey <laughs> uydurduk. Bir Bir değişik bir şey. Şöyle dedik. Ee, Hazreti Osman'a Huzafe bin A, Huzeyfe Huzeyfe bin Yeman diyor ki gelip Irak ve Irak ve e, Irak ve Suriye. Irak ve Suriyeli askerler birbirleriyle karşılaştıkları zaman e, Kur'an-ı Kerim'in farklı şekilde okuduklarını, sen yanlış okuyorsun, hayır sen doğru okuyorsun gibi münakaşa ettiklerini söylüyor. Hazreti Osman'a buna bir çözüm bulmasını istiyor. Hazreti Osman da diyor ki o zaman Kur'an-ı Kerim'i çoğaltalım ama Kureyş lehçesiyle Kureyş lehçesiyle çoğaltacağız. Ee, sonra yedi tane şehre bunları gönderelim. Artık fetihler de çoğaldığı için şehirler, insanlar daha çok Kur'an okuyorlar ve bir sürü bir sürü kelime karışıyor. Bu karışıklığı önlemek için yedi tane şehre bu nüshaları gönderiyor. Bu yedi şehir nedir? Huzeyfe bin Yeman Hazreti Osman'a gelip diyor ki e, tamam sen Kureyş lehçesiyle yaptın, e, diğerleri nerede diyor. O da diyor ki yakmışım baba. Yakmışım baba diyor. <laughs> Bir değişik oldu ama inşallah unutmazsınız. Şimdi buradaki sessiz harfleri alıyorum ve diyorum ki Yemen, Küfe, Medine, Şam, Mekke, Bahreyn, Basra. Bunları tek tek yazın. Bu Mekke ile Medine banko, tamam mı? Mekke ve Medine banko. O yüzden Mısır olamaz diyeceksiniz hemen. Burada bizi düşürecekleri iki tane e, şehir var. O biri Mısır, e, belde var. Bir tanesi Mısır, bir tanesi de Fustat. Zaten o da Mısır. Fustat ve Mısır diyebilirler. Orada düşmeyin. Bunları yazabilirsiniz. Yemen, Küfe, Medine, Şam, Mekke, Bahreyn, Basra. Yakmışım baba. Zaten geri kalan nüshaları da yaktırıyor. Şimdi geçtim diğer soruya. Hazreti Ömer dönemi. Nihavent Savaşı ile Türklere komşu olan Müslümanlar. Nihavent Savaşı ile komşu olduk. Sasanilere son verdiğimiz savaş. Fethül Fütuh deniyordu diğer adı. Hazreti Osman zamanı Türklere karşı savaştıkları savaş aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce bahsettim. Belencer. Hazreti Osman zamanı yap- yapılan savaşlar hangileriydi? Bir tanesi Kıbrıs Fethi. Bir tanesi Zatüs Savari Savaşı. Bir tanesi Abadile. Bunları tek tek yazayım ki şey yapın diye aklınızda kalsın. Bir tanesi de Belencer. Şimdi Zatüs Savari Savaşı, onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Yelken, yelken direkleri demek. Savari. Çok fazla yelken direği olduğu için. Ee, biz Suriye fetihlerinden e, şey Bizans'ın Bizans'ın şeylerini ele geçirdik. Hmm, ganimet olarak böyle işte denizde savaşabileceğimiz şeyler. Gemi, e, tahta parçaları, böyle gemi yaptık onlarla. Ondan sonra onlarla Bizans'a tekrar saldırıya geçtik. Onların silahıyla vurduk aslında onları. Lakin Arapların şöyle bir sıkıntısı var. Araplar suda savaşmayı bilmiyorlar. Çünkü çöl. Çölde savaşmış adamlar. Ne bilsinler suda savaşmayı. Şimdi iki tane gemimiz var, tamam mı? Böyle gidiyorlar. Şöyle direkleri var. Bu gemileri ne yapmışlar biliyor musunuz? Buradan atmışlar halatları. Sonra bu gemileri birbirine çekmişler. Bu, bu gemiyi buraya çekmişler. Bu gemiler böyle olmuş mu? Bunlar birleşmiş. Bildiğiniz burada çöl savaşı yapmışlar. Bu savaşı böyle kazanmışlar. Zatü Savari Savaşı böyle kazanıldı. Mute Bizans'a gönder Bizans'a yaptığımız ilk savaş, Ecnadeyn'de Suriyelilerin kapı, Suriye'nin kapısını açan savaş. Kur'an-ı Kerim bu dönemde istinsah edilmiş. İstinsah edilirken Kureyş lehçesi baz alınmıştır. Bu nüshalar yedi şehre gönderilmek üzere. Yedi şehir. Yakmışım baba. Yakmışım baba. Yemen, Küfe, Medine, Şam, Mekke, Bahreyn, Basra. Bunları siz de sorularınızı çözerken yazın. Kendi kitabınıza, soru bankalarınıza yazın. Çok faydasını göreceksiniz. Ben sınavda yazdım. E, hatta sınavda ortalama netimi bile hesaplamıştım bu şekilde. Çünkü yazdığınız şeyler sizin sorulardan emin emin oluşunuzu arttırıyor. O kadar emin oluyorsunuz ki diyorsunuz ki bu sorum doğru, bu sorum yanlış, bu soruda bir eksiklik olabilir falan diyorsunuz. Yanlış değil de hani yanlış olabilir diye. E, yedi şehre göndermek üzere Zeyd bin Sabit başkanlığında hazırlanmıştır. Yukarıda bahsedilen dönem Hazreti Osman dönemi. Hazreti Ebubekir döneminde ne oldu? Kur'an-ı Kerim cem edildi. Geçiyoruz. Hazreti Osman döneminde fitneyi körükleyen gizli el olarak kaynaklara geçen kişi, bazen böyle sorular veriyorum, olur ya belki denk gelir. Abdullah bin Sebe. Evet, burada birkaç bilgi vereceğiz. Burada Mervan bin Hakem, önce şundan bahsedeyim. Hakem bin e, Ebul As, Peygamber Efendimizin arkasına geçip Peygamberimizin hareketlerini taklit eden birisi. Kur'an-ı Kerim e, diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'in katipliğini yaptım. Vahiy katibiyim ben. E, Peygamber söylüyordu, biz yazıyorduk. Siz peygamberi haşa çok işte bilgili zannediyorsunuz. Siz onu çok bir şey zannediyorsunuz. O okuma yazma bile bilmiyor. Biz yazıyorduk diyor. E, bunu Peygamber Efendimiz bu, bunu Taif'e sürgün etmiş. Bu kişi Hazreti Osman'ın akrabası, amcası. Mervan bin Hakem de amcasının oğlu. Mervan bin Hakem'i Hazreti Osman geldiği zaman e, Hazreti Osman Peygamber Efendimiz'den amcasını Medine'ye geri getirmesini istiyor. Çağırıyor geri. Peygamberimiz Taif'e onu sürgün ediyor. Artık olmaz diyor.
Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir halifeliğe gelince Hakem bin Ebu Las tekrar diyor benim amcamı getir diyor Medine'ye. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimizin sürgün ettiği adamı ben geri getiremem diyor. Hazreti Osman Hazreti Ömer'in halifeliğinde tekrar Hazreti Ömer'den rica ediyor. Lütfen geri getir diyor. O da hayır diyor, asla onun başını kellesini uçururum ya da getirmem diyor. Kendisi halifeliğe gelince amcasını getiriyor. Ben seni affettim amca gel diyor. Hatta bununla kalmayıp oğlunu da e, divan devlet katibi yapıyor. Eşter en-Nehai de e, kimdi? Kufe'nin muhalefetinin başı, Muhammed bin Ebu Huzeyfe de Mısır muhalefetinin başıdır. Bunları bilmeseniz de olur. Ama şunlar belki bilgi sorularda çıkabilir. Oradan çözersiniz. Abdullah bin Sebe fitneyi körükleyen gizli el.